Galatasaray geçtiğimiz sezon kiralık olarak forma giyen Victor Osimhen'i yetmiş beş milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna katmayı başarmıştı. Galatasaray'ın transferden vazgeçmemesi ve Osimhen'in kararlı duruşu imzayı kaçınılmaz kıldı. Sözleşme maddeleri, Osimhen'in Galatasaray'a satışından Napoli toplam yetmiş beş milyon euro kazandı. kırk milyon euro alındı, kalan otuz beş milyon euro ise gelecek yaz ödenecek. Oyuncu, Haziran iki bin yirmi dokuzda sona erecek dört yıllık bir sözleşme imzaladı, sezon başına on beş milyon euro maaş artı bir milyon euro bonus alacak. Ancak son günlerde, Nijeryalı forvetin Serie A'daki olası geleceğiyle ilgili bir arka plan hikayesi ortaya çıktı. S E R I A engeli, Fabrizio Romano'nun bildirdiğine göre Napoli, Osimhen'in önümüzdeki iki yıl boyunca İtalya'ya satılamayacağını şart koşan bir madde ekledi. Napoli Başkanı De Laurentiis'in her ne pahasına olursa olsun dahil etmekte ısrar ettiği bu koşul, anlaşmanın kapanması için kritik hale gelmişti. Napoli Başkanı, geçen yaz diğer kulüplerin ilgisinin farkında olarak, oyuncunun İtalya'da başka bir kulüpte görülmesini önlemek için bu maddenin eklenmesinde ısrar etti. Sözleşmede yetmiş beş milyon euroluk bir serbest kalma maddesi vardı. Ancak bu madde yalnızca yurt dışı transferleri için geçerli.